Bu video EverydayCrypto.net sitesinin Türkçe Telegram kanalı kullanıcıları için hazırlanmış eğitim videosudur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılacak olan ücretsiz kripto botlarına, kripto izleme sitelerine ve indikatörlere bu Education eğitim menüsünün altından ulaşabilirsiniz. İndikatörler hepsi bu şekilde listeli. Telegram kanalımız için eğitim videosudur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Bitcoin'de halving yani yarılanma diye bir olay var. Bunu da baz alarak ayı sezonlarını büyük ölçekte bir analiz yapacağız. Halving nedir? Kısaca madencilere verilen yarılanma demek. Bitcoin ödülleri her yarılanma sonrasında %50 azalıyor. Bunun ayrıntılarına internetten çok kısa araştırmayla bakabilirsiniz. Konumuz bunun nasıl olduğu değil. Sıradaki yarılanma 5 Nisan 2024'te. Biz buraya sıradaki yarılanmayı 1 Nisan gibi işaretledik kolaylık açısından. Bu aylık monthly grafikteyiz şu an. Her ay sezonunda Bitcoin'de şöyle bir ana direnç eğilimi olmuş. Şöyle de bir destek olmuş. Bu daha önceki boğadan gelen destek burada retest edilmiş, bir daha çıkmış. Ardından bu kaybedilmiş. Şu an kaybettik bunu. Aynı zamanda Bollinger Bandı da eklersek Bollinger Bandı'nın tepesinden dibine kadar ve ilk defa bu ay sezonunda aylık Bollinger Bandı'nın dibine aşağısına Bitcoin iğne bıraktı. Şimdi tekrar gelirsek buraya. Şu da 2018 ayı sezonu. Ta ki bu direncin kırılması 2019 Mart'a kadar sürmüş. 2018'in başında başlamış. Aynı şekilde burada da bir direnç var. Ana destek var. Bir önceki boğadan gelen ana destek retest ediliyor ve aşağı kırılıyor. Şuraya gelelim. Burada da aynı şekilde bir ana destek var ve bir direnç var. O direnç bir önceki boğadan geliyor, test ediliyor ve aşağı kırılıyor. Şimdi şu Bollinger Bandı'nı kapatalım. Şimdi dikkat edersek kabaca burada şu birinci yarılanmaymış 2012'de, şu da 2016'da ikinci yarılanma. Bu ana destek test edilip aşağı kırıldıktan sonra burada şuraya kadar gelmiş. Yaklaşık %62 Bitcoin düşmüş ana destekten aşağı. Bu bir önceki boğadan gelen desteğin test edilip aşağı kırılmasından sonra.
Ve yükseliş de bu direnç şey olduktan sonra şurada başlamış. Yaklaşık 366-400 gün civarı sürmüş halving'e kadar. Halving'de yani yarılanmada bu yükseldikten sonra tekrardan bu ana direnç test edilmiş ve boğa başlamış. Ta ki bu ne zamana kadar sürmüş boğa? Mega boğa yani boğa dediğimiz ne zamana kadar sürmüş? 2016'dan 2018'e kadar sürmüş ve burada tekrardan bir aynı şekilde ayıya gelmişiz. Burada da 2018 ayı sezonundaki destek aşağı kırılmış, yaklaşık %50 düşüş olmuş. Bu direncin de yukarı kırılmasından sonra 427 gün gibi bir süre geçmiş. Halving yarılanmaya kadar Mart 2011, Mayıs 2020'deki. Ardından tabi bu da test edilmiş bir boğa daha başlamış, mega boğa. Başladıktan sonra buradaki şu destek, ana destek test edilmiş, tekrar yukarı geçmiş. Ardından bir dahaki test edildiğinde bu şu an yaşadığımız ayı da aşağı kırıldı. Ve yaklaşık %49 bir düşüş oldu. Hala buralarda Bitcoin konsolide olabilir bu direnci kırması için. Ve dikkat ederseniz dirence yaklaştığında kırıyor aylıkta. Yani birkaç ay buralarda devam edebiliriz. Şuralarda falan kırdığını düşürürsek 487 gün, biraz daha bu tarafta kırdığımızda yine 400-450 gün gibi bir süre var şeye yarılanmaya, sıradaki 2024 yarılanmasına. Şöyle düşünürsek bu dördüncü çeyrek, yani bu sene Kasım, Aralık gibi tekrardan bunu şuralarda olduğu gibi yukarı kırabiliriz. Sonra ardından bu 35 binler test edilebilir. Şimdi buna bir de şöyle bakabiliriz. Bitcoin dip indikatörü ile şu price bottom indikatörü, bununla ilgili daha önce video yaptık. YouTube kanalımızda mevcut. Şurada dikkat ederseniz bu genellikle şeyde kullanılıyor bu indikatör. Şunu kapatalım. Genellikle haftalıkta, biz aylık grafikteyiz. Bunda da şöyle olmuş hep. Haftalık grafiği aldığımız zaman burada bu şu en dibe indiğimizde 17 binlere indiğimizde bu Haziran'da bir dip yandı ve geçen haftada tekrardan bir dip yandı. Aynı şekilde şu 2018'de iki kere dip yanmış bunun altındayken, ama biz bir de şu Covid çöküşünde bir dip yanmış. Buradan geri 200 haftalık EMA'dan yükselmiş. Bununla ilgili videoyu daha önce yapmıştık. Aylıkta bakarsak 2018'de tek görünüyor.
Şu anda da iki kere yandı dedik ama burada da tek görünüyor. Yani biz bu seviyeleri 17 binleri, 19 binleri tekrar test edebilir miyiz? Edebiliriz. 5 dakika sonrasını kimse bilmez. Ama artık bir konsolidasyon sürecine girdi Bitcoin. Aynı şekilde bunu cluster algoritm indikatörüyle de bir sağlama yaparsak eğer, Bollinger bandını kapatalım. Ben cluster algoritmle de yaparsak Bitcoin aylıkta, aylık grafikteyiz. Hala burada kırmızıda. Şöyle yeşile dönmemiş. Hani bu kırmızının da yeşile dönmesi gerekiyor bunu kırmak için. Aynı şekilde şu geride biraz aylıkta az olduğu için veri işlemeyebilir ama burada da yine aylıkta şöyle aşağı kadar inmiş cluster algoritm yeşile dönmüş. Ondan sonra yükselmeye başlamış. Yani şu aylıktaki cluster algoritmin yeşile dönmesi bizim için önemli.